Evet, bu haftada sizlere Van'ın Akdamar Adası'nın çok az bilinen hikayesini anlatmaya çalışacağız. Efsaneye göre bu adada Ermeni başkeşişinin Tamara isminde güzeller güzeli bir kızı vardır. Adanın etrafında bulunan köylerde çobanlık yapan bir genç ise bu dünya güzeli kıza aşık olur. Genç adam Tamara'yı görmek için her gece adaya yüzer. Tamara da karanlıkta yerini belli etmek için çobanı elinde bir fenerle bekler. Bir süre sonra Tamara'nın babası bu durumdan haberdar olur ve çok sinirlenir. Onları ayırmak için fırtınalı bir gecede eline feneri alarak adanın kıyısına iner. Ve fenerle sürekli yer değiştirerek gencin boşuna yüzmesine, yorulmasına neden olur. Yüzmekten yorgun düşen çoban ise boğulur ve boğulurken ağzından şu cümleler dökülür. Ah Tamara diyerek son nefesini verir. Sevdiğinin feryadını duyan Tamara da bunun üzerine dayanamaz, kendini gölün soğuk sularına bırakır. İşte uzun yıllardır anlatılan bu efsaneye göre Ah Tamara olarak anılmaya başlayan adanın zamanla Akdamar Adası olarak da adlandırılarak ve günümüze kadar geliyor.